Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün efsane, harika, süper bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar koyun shaun Exe'nin yasaklanan gizemli bölümlerini izleyeceğiz. Bakalım koyun shaun Exe'nin yasaklanan gizemli bölümlerinde neler var. Hadi o zaman video başlıyoruz. Ama video başlamadan önce şu an izleyen sen hemen aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Seni çok seviyorum. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, koyun shaun Exe'ye başlattık. Bakın yeni yıl gelmiş ve her tarafı karlar yağmış. Evet, koyun shaun Exe'nin sahipleri arkadaşlar. Bakın koyun shaun da orada. Gördüğünüz gibi koyun Shaun'u tıraş ediyor arkadaşlar. Ve bu yasaklanan bir bölümüymüş. Acaba neresi yasaklanmış? Aa, ne oluyor ya? Arkadaşlar ekrana bir şeyler oldu. Hey, ekran gidip gidip geliyor. Ne oluyor ya? Ha, bir dakika, kendine geldi. Arkadaşlar bir anda ekran gidip gidip geldi. Gördünüz mü siz de? Neyse, filmimizi izlemeye başlayalım. Bakın koyunların hepsi burada. Aa, ne yapıyorlar arkadaşlar burada? Oo, kıyafet yaptılar. Görüyor musunuz? Vay be. Kıyafet yaptılar arkadaşlar. Şuna bakın. Oo, ekran, ekran yine gitti arkadaşlar. Ekranı bozuldu. Bir dakika. Filme bir şeyler oluyor. Film bozuluyor. Ne oluyor ya? Arkadaşlar filme bir şeyler oldu. Film bozuluyor şu anda. Hey, kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Heh, kendine geldi. Arkadaşlar film bozuluyor. Bu film bozuk. Yasaklanan bölüm sanırım bu. Bozulmuş bu film. Aa, bakın adama kıyafet yapmışlar. Evet, adama böyle bir kıyafet yapmışlar bakın. Oh, ekran bozuldu. Arkadaşlar film bozuldu şu anda. Bir dakika, ne oluyor ya? Film bozuldu. Kendine gel. Hey, kendine gel. Hey, hey, kendine gel. Film bozuldu. Aman Allah'ım arkadaşlar, film bozuldu şu anda. Ekran gidip gidip geliyor. Evet, şu an ekran gitti arkadaşlar. Ekran tamamen şu anda bozuldu. Evet arkadaşlar, bakın şimdi koyun shaun Exe'nin yasaklanan bölümünü bu bir de burada açtım gördüğünüz gibi. Bakın koyun shaun Exe'nin yasaklanan bölümünü bir de burada izleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar, koyun shaun Exe'nin yasaklanan bölümünü burada görecek miyiz arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi buradaki o köpeği görüyorsunuz değil mi? Evet. Bahçıvanın köpeği arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi bakalım koyun shaun Exe'yi görecek miyiz burada, çok merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar koyun shaun da burada. O da burada çünkü gördüğünüz gibi. Bakalım koyun shaun burada mı? Aa, bakın koyunlar burada, görüyor musunuz? Arkadaşlar koyunlar burada, bakın. Koyun shaun da oradaydı gördüğünüz gibi. Bu da köpek. Aa, buradan bir şey çıkacak sanırım. Aa, adam var arkadaşlar, bakın. Bu da koyun shaun gördüğünüz gibi. Koyun shaun burada. Bakın arkadaşlar, koyun shaun orada duruyor. Bu da köpek. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Koyun Shaun'u drone ile yakalamaya çalışacağım. Bakın zaten arkamdaki koyun shaun filmini görüyorsunuz. Şimdi koyun shaun'un filmini izlediğimize göre yasaklanan filmini. Şimdi gelin onu bir güzel drone ile gerçek hayatta yakalayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone'umu havaya kaldırdım. Bakın etrafımda bir sürü ev var ama bu evlerden bir tanesi koyun shaun Exe'nin yani yaşadığı ev arkadaşlar. Biliyorsunuz ki koyun shaun Exe çiftlikte yaşıyor. Evet, ben de o çiftliğe geldim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın şurada önümde bir ev var, görüyor musunuz? Küçük bir ev. Bence koyun shaun Exe orada yaşıyor olabilir arkadaşlar.
O yüzden drone'umu şu an oraya çıkarttım. Bakın gördüğünüz gibi burada önümde bir kulübe var. Arkadaşlar bence bu koyun shaun exe burada yaşıyor. Aa, aa bak kafası çıkarttı oradan. Arkadaşlar bir dakika gördüm ben. Orada bir şey gördüm bir dakika. Aa cidden koyun shaun exe bakın. Görüyor musunuz? Şöyle kafasını çıkarttı. Gördüm arkadaşlar onu orada. Gördünüz mü? Orada kafasını çıkarttı bir anda koyun shaun exe. Bir dakika orada yaşıyor demek ki. Doğru arkadaşlar, demek ki tespitlerim doğruymuş. koyun shaun exe cidden orada yaşıyormuş gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım? Hemen drone'umu oraya doğru götüreceğim arkadaşlar. Şu evin arkasındaydı bakın. Şu evin arkasındaydı arkadaşlar. Hemen kesinlikle orada tekrardan. Ama bakın burada da bir sürü evler var, görüyor musunuz? Burada da bir sürü ev var arkadaşlar. koyun shaun Exe'nin arkadaşları da orada yaşıyor. Şimdi koyun shaun exe o evden dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Bence oradan dışarı çıkacak arkadaşlar. Şöyle biraz bekliyoruz. O evden her an dışarı çıktığı anda onu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gözümüzü dört açalım. Şu an ben onu drone kamerasıyla izliyorum. Hadi bakalım koyun shaun exe, oradan dışarı çıkacak mısın? Arkadaşlar şöyle biraz etrafa bakalım. Bence koyun shaun exe bu evin arkasında olabilir. koyun shaun exe evin arkasında yok arkadaşlar. Yoksa evin içinde mi? Oradan dışarı çıkacak. O evden dışarı çıkacak ama nasıl, ne zaman çıkacak bilmiyorum. Bekleyeceğim arkadaşlar. Onun dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Böyle bekliyoruz. Bakın henüz daha dışarı çıkmadı arkadaşlar. koyun shaun exe oradan dışarı çıkacak ama bakın gördüğünüz gibi etrafta bir sürü arkadaşlar, bir sürü ev var. Hadi koyun shaun exe çık şuradan dışarı. Arkadaşlar şu evin içinde yaşıyor koyun shaun exe ama dışarı çıkmıyor gördüğünüz gibi. Oradan dışarı çıkması lazım. Ah bak çıktı, dışarı çıktı, bakın koşuyor. Koşarak kaçtı. Gördünüz mü? Koşarak kaçtı arkadaşlar. Gördüm ben onu. Vallahi gördüm. Buraya koşarak kaçtı arkadaşlar. Bu tarafa gitti, bu tarafa gitti. Bak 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 görüyor musunuz? Koşarak nasıl kaçıyor? Arkadaşlar gördünüz mü? Koşarak kaçtı koyun shaun exe. Bekle hemen onun peşinden gideceğim ben de. Arkadaşlar şuradaki büyük evin içine girdi bence. Bakın burada kocaman büyük bir ev var. Bu evin içine girmiş olabilir gördüğünüz gibi. Çünkü burada kocaman bir evler var bakın. Bir sürü burada kocaman evler var. Bu evlerin içine girdi ama hangisinin içine girdi bilmiyorum tabii ki de. Hepsine şöyle yukarıdan bakacağım. koyun shaun Exe'yi siz de görürseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın kocaman bir şehir burası ama bu koyun shaun exe nerede? Bekleyeceğim arkadaşlar biraz. Yine önümden bir yerden koşarak geçebilir bence. koyun shaun exe neredesin? koyun shaun exe. Arkadaşlar onu bekleyeceğim ben. Evet şimdi buradaki eve geldim. Bak buradaki evden dışarı çıkabilir arkadaşlar. Bence bu evin içine girmiş olabilir. Ne diyorsunuz? Bence o evin içine girdi arkadaşlar. Bakın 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 görüyor musunuz arkadaşlar, etrafta bir sürü ev var. Acaba hangi evin içine girdi ya bu koyun shaun exe? Bence var ya bu kırmızı evin de içine girmiş olabilir arkadaşlar. Önümde kırmızı ev var. Gördüğünüz gibi o evin içine de girmiş olabilir. Ah bence bu evin de içine girmiş olabilir arkadaşlar. Şöyle biraz bekleyeceğim. koyun shaun Exe'nin buradan çıkmasını bekleyeceğim. Buradan her an şöyle çıkabilir arkadaşlar. koyun shaun hadi çık dışarı. Aa bak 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 çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Oradan geçti. Gördüm onu gördüm onu gördüm onu. Gördüm oradan geçti. koyun shaun exe gördüm seni gördüm. Evet arkadaşlar şu evin içine girdi. Bu evin içindeydi. Sonra hemen bu eve koşarak geçti. Bak bak buranın arkasından koşarak geçti arkadaşlar. Tam buranın arkasındaydı ve buranın içine girdi. Kesin buranın içinde. Şimdi bekleyeceğim arkadaşlar. Oradan dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Koşarak buraya geçti. Var ya benden kaçamazsın koyun shaun exe. Benden kaçamazsın. Seni yakalayacağım bir kere. Arkadaşlar drone kaydı bittikten sonra da ne yapacağım biliyor musunuz? Onun yanına gideceğim. Arabamla gideceğim. Bakın buranın içinde arkadaşlar koyun shaun exe ama çıkmıyor. Hadi çık şuradan dışarı.
Şuradan dışarı çık koyun shaun exe. Niye çıkmıyorsun dışarı? Çıksana. Arkadaşlar şuranın içinde ama çıkmıyor oradan. Oradan çıkmasını bekleyeceğim. Eğer oradan çıkarsa. Aa bak çıktı. Çıktı arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Çıktı çıktı çıktı, koşarak gidiyor. Bak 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 bak, koşarak gitti, gördünüz mü? Koşarak gitti. Yakalayacağım lan seni. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Yakalayacağım seni koyun shaun exe. Kaçamazsın benden. Arkadaşlar bu tarafa doğru koştu. Bu tarafa doğru koştu. Koş. Koş koş koş. Bu tarafa doğru koştu. Kaçamazsın benden koyun shaun. Arkadaşlar bizden kaçıyor gördüğünüz gibi. Bizden kaçmaya çalışıyor. Ama ben de onu durmadan yakalıyorum gördüğünüz gibi. Benden asla kaçamazsın koyun shaun. Aa arkadaşlar burada bir yol var. Şu şu evlerden birine girdi. Ama hangi eve girdi? Bakacağız. Evet arkadaşlar drone'umu gördüğünüz gibi en aşağıya indirdim. Ve şu an gördüğünüz gibi drone'um en aşağıda. Buradaki evlerin içine teker teker bakacağız. Koyun shaun exe buradan gelebilir. Bakın önümde kocaman bir ev var. Arkadaşlar buradan da çıkabilir koyun shaun exe. Her an önümüze çıkabilir. Siz şu anda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Gözünüzü dört açıyorsunuz. Arkadaşlar burayı çok dikkatli izleyin. Çünkü koyun shaun exe her an karşımıza çıkabilir. Çünkü şu an kameramı en aşağıya indirdim. En aşağıda şu an kameram. Her an karşımıza çıkabilir. Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Bakın ben şu anda izliyorum. Her an çıkabilir. Koyun shaun, koyun shaun neredesin? Arkadaşlar hemen üzerimize koşabilir. Dikkatli olun, tamam mı? Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Her an koyun shaun exe gelebilir. Neredesin? Koş! Aa, aa, aa! Kameraya saldırdı lan. Lan kamerama saldırdı. Kamerama saldırdı. Aa, kameram gitti. Olamaz. Hayır, kameram kameram gitti, olamaz. Arkadaşlar olamaz. Bir dakika, kameram gitti. Arkadaşlar kameram gitti. Ya bu koyun shaun exe var ya, kameramı kırdı. Gördüğünüz gibi bir anda üzerimize böyle koştu arkadaşlar ve kameramı kırdı. Ne yapacağım, ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen koyun shaun Exe'nin yaşadığı yere gidiyorum. Hadi gelin hep beraber gidelim. Evet arkadaşlar, koyun shaun Exe'nin bize atmış olduğu konuma geldim arkadaşlar. Şu an telefondan da konumu buldum. Arkadaşlar konum bizi böyle bir yere getirdi. Gördüğünüz gibi böyle bir arazinin içine girdik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi her yer böyle arazi. Arkadaşlar buralar falan hep böyle yıkılmış, görüyor musunuz? Bayağı bir kötü olmuş. Bakın buralar bildiğiniz böyle bir kötü olmuş, görüyor musunuz? Bence fazla yaklaşma Ela. Arkadaşlar bu arada kameraman Ela, Ela ile beraber geldik. Şu an saati de size gösteriyorum. on yedi yirmi iki, saat beşte geldik. Bakın böyle bir konum bizi böyle bir yola getirdi arkadaşlar. Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum ama herhalde bu yol koyun shaun Exe'nin çiftliğine gidiyor arkadaşlar. Orada çiftliğiyle, çiftliğinde koyun shaun Exe'yi göreceğiz herhalde. Şu an arkadaşlar bakın arkamızdan da bir yol var. Biz buradan böyle yürüyerek geldik. Bizi buraya çıkarttı. Oha, burada bir şeyler olmuş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada tahta parçaları falan var. Baksanıza. Burada yılan falan çıkabilir değil mi Ela?
Evet.
Fazla yaklaşmayalım. Evet arkadaşlar gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar yanımızda bir çiftlik var. Büyük ihtimal o çiftlik koyun shaun Exe'nin çiftliği. Şöyle biraz daha yukarı doğru gideceğiz. Şöyle gel gel gizlice gidelim de. Arkadaşlar bu arada saat geç olmadan acilen eve gitmemiz lazım. Çünkü bu koyun shaun exe zaten biliyorsunuz çok korkunç. Oha! Burada deprem mi olmuş? Arkadaşlar şuna bakın, buralar yıkılmış hep. Bu nasıl? Bu ne ya?
Yoksa
Lan işemiş.
arkadaşlar bu yoksa koyun shaun Exe'nin gizemli iksiri mi yoksa? Şuna bakın. Koyun shaun Exe'nin iksiri herhalde, böyle bir şişenin içine rengi gözüküyor mu Ela?
Evet.
Kamerada arkadaşlar çok değişik bir rengi var. Bakın burada deprem falan olmuş herhalde, baksanıza. Buralarda hep deprem falan olmuş. Bence hızlıca buradan gidelim ya, değil mi Ela?
Evet.
Başımıza her an bir şey gelebilir ve koyun shaun Exe'yi de görebiliriz. Gel hemen şöyle yoldan bir gidelim. Arkadaşlar arkamıza falan da böyle sesleri duydun mu?
Oha.
Sesleri duydun mu Ela?
Evet.
Gel gel.
Oha.
Arkadaşlar koyun shaun Exe'nin sesleri geliyor. Bildiğiniz koyun sesi geliyor, duydun mu? Me me diye koyun sesi geliyor.
Duydum duydum.
Gel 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 şuraya doğru gidelim. Gel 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 koş. Arkadaşlar bu koyun shaun Exe'nin sesi geldi. Demek ki burada yaşıyor. Koyunların sesini duyduk. Demek ki onlar da burada yaşıyor. Bakın biz nereye geldik bilmiyorum ya. Hemen şöyle telefondan konuma bakayım arkadaşlar, bir dakika. Oh! La konum nereye gösteriyor Ela? Şuna bakın arkadaşlar. Konum nereye gösteriyor? Biz neredeyiz Ela? Hat çekmiyor herhalde değil mi?
Evet.
Arkadaşlar hat çekmiyor. Bakın. Hat çekmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Burada burada var ya kaldık. Burada kaldık arkadaşlar. Bakın şu an bu, bu mavi nokta biziz ama gördüğünüz gibi buraya gitmemizi gösteriyor bize. Yolda iler, ilerleyen zamanlarda yolda kapanacak gibime geliyor bence. Neyse. Ah, Ela bak yine sesler geldi, duydun mu?
Oha.
Arkadaşlar koyun sesleri geliyor. Bildiğiniz koyun sesleri geliyor ya. Gel gel Ela. Hemen şuraya bakalım. Şurada bir şey var diyor. Bu ne lan? Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz? Koyun shaun Exe önümüze çıktı şu anda bakın. Tam o yolun karşısında önümüze çıktı. Bakın şu an bize bakıyor hatta. Görüyor musunuz? Koş koş Ela koş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yolda koyun shaun Exe'yi gördük. Lan bir dakika ya. Arkadaşlar hemen konuma gireceğim. Bakın arkadaşlar şu an tam koyun shaun Exe'nin bulunmuş olduğu çiftlikteyiz. Çiftliğine geldik arkadaşlar. Demek ki çiftlik burası. Zaten daha önce koyun shaun Exe'yi de burada gördük ama kaçtı ne yazık ki. Bizim elimizden kurtuldu ve kaçtı. Şöyle biraz daha gideceğiz. Bakın burada kocaman bir kaya var. Arkadaşlar biz nereye geldik inanın ki bilmiyorum. Konum bizi sadece bir yere getirdi ama bu konum bizi nereye getirdi ben de anlamadım. Sadece koyun sesleri duyuyoruz. Koyun shaun Exe'nin seslerini duyuyoruz. Neyse gel biraz daha gidelim Ela. Ela sesleri duyuyor musun?
Oha.
Bence daha fazla gitmeyelim değil mi?
Oha.